Merhaba. Çocuklar, sizlere çok güzel bir hikayem var. Çocukların hepsi güneşe bakarak merhaba demişler. Güneş, hava çok sıcak değil mi? Biraz serinlemek ister misiniz? Çocuklar hep bir ağızdan evet diye bağırmaya başlamışlar. Güneş çocuklar serin bir şekilde oyun oynasınlar diye çok yükseklere çıkınca çocuklar serin bir şekilde keyifle oyunlarını oynamaya başlamışlar. Çocukları çok seven Güneş, onların her zaman rahat etmeleri için ne gerekiyorsa yapıyor ve zaman zaman onlara duyduğu güzel masallar bile anlatıyormuş. Çocukları üzgün görmeye dayanamayan sevimli Güneş, önce onların dertlerini dinler, sonra da sohbet ederek onları sevindirmeyi her zaman başarırmış. Ve böylelikle çocuklar sevinçle teşekkürler diyerek neşeyle kasabaya doğru koşmaya başlamış. Ona bakan sevimli Güneş gülümseyerek yukarıdan el sallamış ve bu sefer de üzgün olan diğer çocuklar ile konuşmaya başlamış. İşte sevimli Güneş doğduğu andan batana kadar her gün çocuklarla ilgilenerek onları mutlu etmeye devam etmiş. Bu güzel sevimli Güneş masalı da burada son bulmuş.